Ha, ben avabe almadım ha. Avabeye bak, hayvan canlı canlı defini yavrulardan. Nereye gitti mi la?
He, yeni yiyelim.
Ölmüş ya lan. Abi gitti abi, canlıydı da bak. Abi hala defini yaz bak.
Onu ben birazdan yerim hacı, sen kafanı yorma.
Ya yürü git şey.
Ya vallahi yerim.
Ha abi öyle geldik böyle. Ha bu da bizim yahni çorbası. Balık yahnisi abi.
Var ya.
Ha balık yahnisi la işte. Ha böyle bir balık var şurada. Şöyle bir ebi var. Ha burada pilavımız var. Pilavın kapağını bir açalım bakalım. Pilavda ne var? Pişirakan yanka var. Aa, bu da deniz mahsulü kardeşim. Bu ne ya? Oo. Ha burada yine bizimki duruyor. Ha böyle bir balık falan.
Yine tabii.
Şöyle bir servis yaptık ama karşıda sushi var.
Abi.
Anladın mı? Aha İsi'nin oğlu. Aha Erdinç'in oğlu.
İsteyin oğlu ne yapıyor orada? Kerem. Ne yapıyorsun oğlum? Tabii tabii. Ne tabii tabii. Sakana. Ne yiyorsun? Ne verirse yiyorsun.
Bir de
Abi ne la?
Emice bu nabe işte, daha nabe yemiyor musun?
o bildiğin ne be hacı ya? Ha böyle yine aha burada İsin var.
Abi yumuşak olan ne hacı?
Hangisi?
Abi yumuşak yapış yapış var ya.
Aha burada Erdinç var. Neyiz la?
Moç, mochiye benziyor.
Mochi mi? Mochi ben yerim la. Mochi iyi oluyor la. Aha yahni iyi. Herkes yahniye gömülmüş. Aç kaldık. Ben Wi-Fi almaya gideceğim Nagoya'ya ondan sonra. Ha da bizim karı burada. Bu da yahniye gömülmüş. Sağ olsun. Herkes gömüldü. Şöyle yapalım. Ben kendimi çekeyim şöyle arada bir. Ben göstereyim la ekran.
He.
Bak bakayım.
Az daha yukarı kaldı.
Ha.
Az daha, az daha, az daha, az daha, az daha, ha.
Az daha. Ulo hep beni gösteriyor değil mi? Yani biz de bayağı bir yedik. Vallahi evi falan yiyemedim gerçi ama ben de yahni çorbasına gömüldük. Hava bir yemiyorum. Aç kaldık. Bugün Nagoya'ya şeye gidiyoruz. Neye? Wi-Fi almaya gidiyoruz. Yolda yeriz Allah izin verirse.
Wi-Fi mi?
Hmm.
Wi-Fi.
Hina-san tabetemasu ka?
食べてますよ。
Awabi wa oishii desu ka?
食べてません。
Mada tabetemasen. Abi wa, awabi wa ikitotta yo.
ね、生きてたね。
Ne? Aa, kawaisou ni. Sonna ikiteru mo殺しちゃいかんよ。撮ってるよ。はい、挨拶してもらえて。こんにちはって。
そのまま。
こんばんはですか？ごめんなさい。ごめんなさい。はい、こんばんはって。料理は美味しかった？美味しい？
Ha.
全部食べてないんですか？そうか。
Hacı abi bir şeyler çeksene.
ご 飯ハオニーじゃん。あおな、ハオな、ご飯ハオニーじゃん。あし、Tamam oldu.
Çeksene hacı. Beni değil oğlum, o balıkları çek balık.
Heh, tamam balıkları çektim daha önce ya.
ご飯でいい、ご飯でいい。
Gohan oğlum, Gohan.
ご飯のüstüne şey var.
He, onun üzerine bir şeyler koymuşlar.
Bak
Başka?
Uyusana sen, uyumuyor musun?
İsi'nin hiç sesi yok. Vazır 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 yiyor anasını satayım. Oh, bir kütürdü götürüyor. Bu kılıbık çocuk bakıyor.
En enteresan giymiş.
Entarisini giymiş çocuk bakıyor.
Baba zaten.
Ben YouTube'a yüklerim bunu, hiç umuruma gelmez.
Yok lan yok, manyak mısın, deli misin?
Ana harbiden yüklerim. Aha da. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Gerisi Ofro'da.